Bu hikaye küçük bir bakkal dükkanında başladı. Yıl bin dokuz yüz on yedi. Ankara'nın Keçiören'inde genç bir adam babasının yanında ticareti öğreniyordu. Defter, kalem, gaz yağı, sabun, ne satarsa satsın tek bir şeyi hiç unutmadı. İtibar paradan önce gelir. Vehbi Koç'un en büyük sermayesi ne kasadaki para ne de dükkanın büyüklüğüydü. Onun sermayesi sözünü tutması oldu. Gün geldi, Türkiye değişmeye başladı. Ulaşım arttı, şehirler büyüdü ve Vehbi Koç kimsenin görmediğini gördü. Türkiye sanayileşecek ve bu değişimin içinde ben olacağım. O an hayatındaki en cesur adımlardan birini attı. Türkiye'ye ilk otomobili getirdi. O zamanlar insanlar şöyle diyordu: Araba mı? Türkiye'de satılır mı? Ama Vehbi Koç sadece araba satmıyordu. Bir düşünce satıyordu. Türkiye geri kalmayacak. Sonra bir adım daha attı. Arçelik, sonra Aygaz, sonra Tofaş, sonra Migros. Her markada tek bir ilke vardı. Dürüstlük, çalışma ve sabır. Vehbi Koç'un günlük notlarından biri şöyleydi: Benim işim sadece para kazanmak değil, ülkeme hizmet etmektir. Kazanırken paylaştı. Paylaştıkça büyüdü ve Türkiye'de ilk büyük vakıf kültürünü başlattı. Bugün Koç Holding'in değeri milyarlarca dolar. Ancak Vehbi Koç'un gerçek mirası servet değil, karakter, itibar ve ülkesine duyduğu sevgi. Şimdi geriye bir soru kalıyor. Gerçek zenginlik nedir? Cebindeki para mı? Yoksa arkanda bırakabildiğin iz mi? Seçim her zaman bizimdir.